Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Microsoft Power BI içerisinde Türkiye'nin il ilçe haritalarını nasıl Shape Map olarak gösterebiliriz, onu anlatmaya çalışacağım. Birazcık hastayım, bunun için kusura bakmayın. Videoyu daha fazla bekletmek istemedim. Çünkü sürekli salgın var. Ne zaman iyileşeceğimiz de belli olmuyor. Hiç vakit kaybetmeden hemen nasıl yapılacağını sizlere anlatmaya başlayayım. Öncelikle Power BI'yi açtığımızda File menüsünde Option and Settings, ayarlar ve seçenekler kısmından seçeneklere gidip orada bir ayarı aktif etmemiz gerekiyor. Bu ise Preview Features, ön izleme özelliklerinde yer alan en tepedeki Shape Map Visual kısmını aktif etmemiz olacak. Daha sonra Power BI'yi yeniden başlattığımızda buradaki şu görselleştirme araçları kısmında şu içi beyaz renkte olan Shape Map Amerika haritasını görüyor olmamız lazım. Bu eğer ki görünmüyorsa sağ üstte yer alan, eğer bir organizasyon ya da bir eğitim kurumu dahilinde login olduysanız buradan bir sign out yapmanız lazım. Bir logout olmanız gerekiyor. Daha sonra yeniden başlattığınızda burada göreceksiniz. Çünkü biz burada haritayı kendimiz oluşturacağız. Şöyle ki sizinle paylaşacağım açıklama kısmında yer alan linkten indireceğiniz dosyada tamamen benim oluşturmuş olduğum JSON dosyaları var. Onlar da şunlar, iki tane JSON dosyası. Bunlar çok değerli arkadaşlar. Yani şöyle ki şu il haritasını daha önce paylaşmıştım ben sizlerle. 2017 yılında oluşturmuştum bunu. Yani burada devasa kodlar var arka planda. Bunlar her birisi JSON kodu. Şimdi ise ilçe olanı oluşturdum. İlçe olan tabii ki takdir ederseniz data daha büyük olduğu için daha karmaşık ve daha yorucu oldu. Yani bunu sizlerle açıkçası ücretsiz olarak paylaşmak isterdim ama çok ciddi bir emek var. Siz de bu durumu hoş görürsünüz diye düşünüyorum. Çok cüzi bir ücret, bir kahveden daha uygun bir ücrete bunu edinebilirsiniz. Ayrıca şu an beraber yapacağımız Power BI dosyası da bu dosyanın içinde olacak. Kullanacağımız data, şuradaki nüfus istatistik datası da, Excel datası da yine sizlerle paylaşacağım datalar arasında. Peki şimdi bunu nasıl kullanacağız? Hemen çok basit bir şekilde birkaç uygulama yapalım. Öncelikle veriyi yükleyelim. Veri Transform Data Power Query kısmına gidiyorum. Daha sonra New Source Excel Workbook kısmından ben masa üstünde oluşturmuştum PBI il ilçe şeklinde. Buradaki Excel dosyamı seçiyorum. Kutucuk geldikten sonra buradaki iki tabloyu da ikisini de teker teker seçip OK diyorum. Daha sonra şöyle bir başlık kontrolü yapalım. İl nüfus kısmında başlıklar kaymış. Burada hemen Transform menüsünden buradan Use First Row as Headers seçeneğini seçiyorum. Şurası galiba çıkmıyor. Şöyle aşağıya aldım. Transform Use First Row as Header seçeneğini seçtim. Başlıkları yukarı attım. Başka da yapmam gereken bir şey yok. Her şey düzgün. Dosya menüsünden Close and Apply diyerek Hemen aktif edelim. Verilerimizi veri modelimize atalım. Aslında arka planda bazı eşleştirmeler yapmak gerekiyor da şu an zaten bu kapsamlı bir Power BI eğitimi değil. Power BI ile alakalı yeterince tecrübeniz yoksa hemen şu yukarıya bir tane kart bırakıyorum. Aynı zamanda açıklama kısmında da var. Uçtan uca bir Power BI eğitim videosu hazırlamıştım yakın zamanda. Onu da izleyip Power BI deneyiminizi arttırmanızı tavsiye ederim. Şuradaki şu Shape Map içi beyaz renkte olan Amerika haritasını buraya atıyorum. Çok güzel bir şeyler yapacağız. Çok hoşunuza gidecek. Özellikle ilçe bazlı bazı işlemler yapıyorsanız sevkiyat, lojistik, belki seçim çalışmaları ya da belki bayi ağı, satış, market kanalı aklınıza gelebilecek her yerde kullanabilirsiniz. Birazdan anlatacağım yapıyı. Harita elementi seçiliyken önce bir il haritası oluşturalım. İl nüfus kısmından il ismini location kısmına atıyorum. Çünkü bunlar bizim konumlarımız. Şu 2023 yazan da nüfus datası, nüfusları da TÜİK'ten aldım. 2023'ü de alıp Color Saturation kısmına attım. Şu an hiçbir şey değişmedi. Ama birazdan bakın nasıl bir etkisi olacak. Biçimlendirme kısmına gidiyorum. Biçimlendirme kısmında burada Map Settings, harita ayarları kısmında Map Type kısmından en alttaki Custom Map'i seçiyorum. Özel haritayı. Daha sonra buradaki Browse kısmından sizlerle paylaşacağım, daha doğrusu açıklama kısmında yer alan linkten indireceğiniz JSON dosyalarından TR Map olanı seçiyoruz. Bu il haritası, il bazında bölünmüş bir harita. Aç dediğimde gördüğünüz gibi Türkiye haritası karşımıza çıktı. Burada tabii şu an bu renk aslında verinin olmadığını gösteriyor. Bir yeri düzeltmemiz gerekecek. O da şurada dikkat ederseniz Color Saturation kısmı count olarak dönüşmüş. Biz bunu sum olarak değiştirelim. Gördüğünüz gibi gerçek düzgün bir Türkiye haritası karşımıza çıktı. İlçe bazında olanı da aynı şekilde kullanıyoruz. Ben tabii ki burada bir ekstra olarak bir de tooltips anlatacağım. Tooltips'i nasıl kullanabiliriz? Hemen şuradan bir tane shape map seçiyorum. Yine tamamen aynı mantık. Shape map ilçe nüfus kısmından bu defa ilçeyi alacağım ama bir düzenleme yapmamız lazım. Özellikle bunu bu kısma bıraktım. Türkiye'de arkadaşlar il ilçe kısımlarında şöyle bir durum var. Öncelikle içeri aktardığımız nüfus istatistik datasını bir atalım. İlçe bazında mesela ilçe ismi merkez olan, bu arada sadece merkez değil birden fazla başka tekrarlar da var. İlçe ismi merkez olan bakın kaç tane şehir var. 51 tane şehirde merkez isminde ilçe var. Dolayısıyla herhangi bir değişkene merkez ismini verdiğimiz zaman o merkezin hangi ilin merkezi olduğunu algılaması mümkün değil. Dolayısıyla biz burada ille ilçeyi birleştirmemiz gerekiyor. Bunun yanı sıra tabii ki bazı ismi merkezi olmayan ilçeler var. Birden fazla ilde de bunlar söz konusu. Peki bunu nasıl açtım ben dosyayı hazırlarken? İlçe map kısmında şurada dikkat ederseniz şöyle birazcık aşağı indireyim, görürüz burada. Şuraya bakın, ben bunu nasıl kodlamışım? İlçe tire il.
İlçe tire il, yani bizim ana datamızdaki, ana kaynaktaki verilerimizin de bu şekilde olması lazım. Yoksa JSON datası bunu dönüştüremez ki siz bu JSON datasına zaten müdahale ederseniz dosya patlar. Bunu Power Query'de çok kolay yapabiliriz. Excel içinde de yapmak mümkün elbette. Transform data kısmına tekrar gidiyorum. İlçe nüfus kısmına gidiyorum. Şuraya yeni bir kolon oluşturacağım. Location kısmını besleyen şey bu yeni oluşturacağım kolon olacak. Add column kısmına gidiyorum. Buradan custom column diyorum. Custom column, buna bir hemen isim verelim. Neydi? İlçe tire il şeklinde ilerleyen bir yapı söz konusuydu. Formül kısmına geldim. İlçeyi seçtim. Shift alt ile and işareti, çift tırnak, tire, sonra bir daha Shift alt ile and işareti, il. İlçe il şeklinde yapımızı oluşturduk. Gördüğünüz gibi bu yapı artık bizim haritamızı besleyen kaynak olacak. Dosya kısmından Close and Apply diyorum. Şuraya datanın gelmesini bekledim kolonun. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi buradaki haritamı tekrar seçiyorum. İlçe il kısmını location atıyorum. Şuradaki nüfus kolonunu da color saturation kısmına atıyorum. Daha sonra hemen tekrar biçimlendirme kısmına gidiyorum. Map Settings. Buradan Custom Map. Az önceki il aşamasında yaptığımız her şeyle aynı. Daha sonra Browse Type'dan bu defa ilçe map isimli JSON'ımı seçiyorum. OK dediğimde gördüğünüz gibi Türkiye'nin bütün ilçelerini aldı. Her birinin değerine göre getirdi. Bunlar nüfusa göre. Kullandığımız data nüfus datası olduğu için her birini burada görüntüleyebiliyoruz. Şimdi buna bir de bir drill down ekleyelim. Drill down, yani şöyle bir şey yapalım. Ben burada Ankara'yı seçtiğimde gördüğünüz gibi sadece Ankara yanıyor. Ama ben istiyorum ki Ankara zoom yapsın ve diğer şehirler, ilçeler görünmesin. Bunu da şöyle yapacağım. İkinci ilçe haritamı seçiyorum. Daha sonra biçimlendirme kısmına geliyorum. Map Settings kısmından şurada zoom kısmını auto zoom olarak belirliyorum. Daha sonra burada Fill Colors var. Blank Areas onun altında. Show Blank Areas, yani boş alanları göster kısmını iptal ediyorum. Şimdi gidip Ankara'yı seçtiğimde gördüğünüz gibi Ankara'yı zoomluyor. Bunun üzerine istersek başka değerler vesaire de ekleyebiliriz. Hatta interaktif tooltipsler geliştirerek şehirler üzerinde gezinirken de onun görünmesini sağlayabiliriz. Hatta onu da göstereyim hadi, onu da paylaşayım sizlerle bu videoda. Hemen şurada yeni bir sekme açıyorum. Daha sonra biçimlendirme kısmına gidiyorum. Burada Canvas Settings, Page Information kısmından öncelikle bunu tooltip olarak kullan diyorum. Daha sonra Canvas Settings'ten bunun boyutunu değiştirelim. Şu küçük bir boyut oluyor. Custom kısmından mesela şöyle yapabiliriz. 350'ye 450. Mesela şöyle bir görsel oluşsun. Bunun içine yine Shape Map'imi atıyorum. Shape Map'i hemen şöyle burayı sığacak kadar genişletelim.
Tam köşeden seçmek önemli. Daha sonra yine verileri buraya atacağız. Location kısmına ilçe ili atıyorum. Nüfus kısmına da color saturation atıyorum. Daha sonra Map Settings'ten hemen Custom Map'e gidiyorum. Browse. Sonra buradan yine ilçe JSON'ımı seçiyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Yine burada zoom ayarlarını yapalım. Auto Zoom, Fill Colors, Blank Areas kısmını da iptal ettik. Şimdi bu bir tooltip oldu arkadaşlar. Bunu şöyle kullanacağım. Öncelikle il haritamı seçiyorum. Biçimlendirme kısmına gidiyorum. Genel menüsünden, General kısmından şurada Tooltips diye bir kısım var. Bunu açıyorum ve burada Page kısmından Page 2'yi seçiyorum. Az önce oluşturmuş olduğum Tooltips'in olduğu yere seçtim. Şimdi bakın, Ankara'nın üzerine geldiğimde Ankara'nın ilçeleri, neyin üzerine gidersek onlar, bakın İstanbul'un. Burada çok ciddi emek var arkadaşlar. Yani şu ilçe haritalarını oluşturmak gerçekten epey bir zamanımı aldı. Belki bir ay falan uğraşmışımdır. Çünkü hem hatalı kesimler oluştu, illerle ilçeleri eşleştirme vesaire bayağı kapsamlı bir işti. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalanmışsınızdır. Kanala henüz abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.